Rutin bir denetim yapıyoruz. Restoranları ve kafeleri. Metin Bey, bu menünün dışında herhangi bir ürün var mı? Ürünlerin hepsi menüde olması lazım. Fiyatların olması lazım. Burada da zaten görüyorum. Metin Bey, sizden ricam bu çöp kutuları var ya. Bunların kapakları olacak. Kapalı olacak bunlar, tamam mı? Arkadaşlar bir de tuvaletleri de bir kontrol edelim. Tuvaletler temiz mi? Bir bakalım. Öncelikle iş yeri açma çalıştırma ruhsatınız varsa onu bir görebilir miyim? Vergi levhasıyla bir karşılaştıralım. Diğer masadakilerle bir karşılaştırabilir miyiz? Fiyatlar aynı mı? Kasayla menü arasında herhangi bir fark olmayacak, eşit olacak. Bunları zaten siz biliyorsunuz. Müşterinin görebileceği bir alanda olması gerekiyor dediğim gibi. Vatandaş hangi ürünü kaç liraya yiyeceğini biliyorsunuz, bilmek zorunda. Yani bunu burada görmezler. Çok küçük yazılmış. Vergi levhasına uzanabiliyorsanız size zahmet. Onu da bir alabilir miyim? Şu ürünleri de aynı şekilde kapaklı malzemeler kullanıyoruz. Üstü açık bir şekilde bekletmiyoruz. Ön bir uyarıda bulunuyoruz. Daha sonra tekrar denetlemelerimiz olacak. O zaman tutanak tanzim etmek zorunda kalacağız.
Yok zaten siz demeden ben mecbur olmadan yapmak istiyorum.
Müşteri geldiğinde neyi ne kadara yediğini, QR sistemini kullanamayabilir, telefonunu arabada unutmuş olabilir veya bunu bilmiyor olabilir.
Aynen. Yok. Doğru söylüyorsun.
İş yeri açma çalıştırma ruhsatı da lazım. Onu da görmemiz lazım. Bu arada onun asıl olması lazım iş yeri açma çalıştırma ruhsatının. Küçük boy margarita alsam fiyatı ne kadar? Kapıdaki adrese bir bakabilir miyiz? Kapıdaki adrese bu adres aynı mı? Burada silinmiş. Bu tür şeylere mahal vermiyoruz. Künefe ne kadar mesela?
Efendim 120 lira.
Bunları kendiniz mi hazırlıyorsunuz? Bir karşılaştırma yapalım vergi levhasıyla. Nasıl yani, fiyatlar değişiyor mu? Anlayamadım.
Fiyatlarda bunlar ana fiyatlarımız. %30 indirim olduğu için bu şekilde açıklama yaparak söylüyoruz. Fiyatlarımız aynı.
Yani müşteriyi bilgilendiriyoruz yani bunu masaya götürüp müşteriye hangi ürünü kaç liraya yiyeceğini müşteri biliyor değil mi?
Tabii tabii bilgilendiriyoruz. Hı hı. Tabii. Tabii. Tabii tabii.
Masalarda menülerimiz var mı?
Kapı önünde var. Self servis olduğu için bir de buradan bakabiliyoruz.
Self servis burası.
Evet, self servis.
Bir de kapı önündeki menüye de bir görelim. Buradaki ürünlerin dışında herhangi bir ürünümüz yok değil mi?
Eldivenimizi de alalım.
Ha, eldiven
Eldiven kullanın. Tabii. Şimdi varsa yanınızda takalım.
var.